Telefon şeyinin isminin yanında logo oluyor. Orada resmi görülüyor. Profil mi deniyor ona? Tamam. Bir de yukarıdaki şeye konuluyor. O da duruma konulmuş oluyor falan. Neyse işte. Ha? Şimdi yani rehbere baktığınız zaman bakıyorsun orada beyefendi. Ha bu Ahmet, bu Hasan. Bakıyorsun orada eşiyle beraber. Veya hanım kendi resmini koymuş. Ya lütfen. Eşin sana aittir. Allah mübarek etsin. Adam sen aradığın zaman bak hanımı gör, hanımı gör, hanımı gör. Lan bana ne senin hanımında? Allah yuvana mutluluk versin ya. Ya kusura bakma ya. Ya niye hanımını gösteriyorsun ki ya? Biraz biraz kanımıza dokunsun edep ya. Niye yani? Ey hanım kardeşim lütfen ya. İman ehlisin. Pırıl pırıl vatan evladısın. Ya senin şimdi telefonunu birisi açtığı zaman veya birini aradın. Dayındır. Dayının yanında da bir başkası vardır. Orada ekrana sen çıkıyorsun. Yani kendini niye ifşa ediyorsun? Mahrem, namahrem diye bir şeyler, bir hani bir kavramlar vardı ya. Vardı ya. Allah gidişatımızı iyi eylesin. Nereye gidiyor bu iş? Ecdadımız çarşaf giyerdi. Çarşafın üzerine şal atardı ve gözünün birini gösterirdi. Ben Sakarya, bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz yer İkramiye. Köyümüzün adı İkramiye. Ecdat ikramı çok severmiş. O köy ikramı sever, oraya gidin dermiş. Oraya gönderirlermiş. Köyümüzün adı İkramiye. Asluhu nesluhu diye bir tabir var. Dedelerim ikramı sevdiği için işte elhamdülillah Allah da bize 10 binlik devasa aşevi nasip etti yani. Kökten geliyor. Anlatırlardı. Ben tanıdıklarımda oldu. Hayatı boyunca yani namahreme kendini göstermemiş. Böyle insanlar hayatlarını bitirdiler. Ve hayatlarının sonlarına doğru kimisi namazda vefat etti. Vallahi billahi ben şahidim. Kimisi abdest alırken vefat etti. Onu tanıyorum. Abdest alıyor, ayağını yıkayacak. Orada bir eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammeden abdühü ve resulü. Şimdi millet uçuyor. Efendim Amerikalı'dan, Avrupalı'dan daha efendim modern, çağdaş, uygar derken ar namus, edep, ahlak. Hoca sen ne anlatıyorsun? Bilmiyorum ki ne anlatıyorum ya. Ben de bilmiyorum ne anlatıyorum. Allah gidişatımızı iyi eylesin. Ama imanın gittiğini anlatıyorum işte. İman gidiyor yani. Anlattığım bu. Edep gitti demiyorum. İman gidiyor. Artık bunlar normalleşmeye doğru gidiyor. Normalleşince ne olacak? Haramı normal görmek ne olacak? Haramı inkar edilmesi, normal görülmesi, alay edilmesi ne olacak? Konu